Cambridge Dük ve Düşesi bize yardımlarınızdan dolayı
Şu şekilde abi. Tamam abi. Şu şekilde. Onlardan bir iki tane örnek alalım.
bir tane var bundan yanında.
Ya benzerlerini de uydurursak. Celil elini tutacak ya, o zaman çekeriz. Orada kaldı.
İşte yüksek doktora öyle kaldık ondan sonra.
Maşallah abi, maşallah. Sizin gibi insanlar.
Şu göstereyim size, yani fotoğraf çekmeyeceğiniz için.
Yok.
Yani diyor ki bize işte bizim İngiltere'de 200 farklı noktada dağıtım noktamız var. Anladığımız kadarıyla Cambridge Dükü ve Düşesi bu noktalardan bir tanesine gidiyor ve özel üretimler istediklerini söylüyorlar. Sonra iş bize geliyor özel üretim işin içerisine girince. Biz de özel üretimleri yapıp kendilerine bunları teslim ettik. Akabinde hiç beklemediğimiz bir anda tamamen sürpriz oldu. Bize teşekkür mektubu göndermişler. Biz de gerçekten hem kendilerinin gösterdiği tevazu ve büyüklükten dolayı çok gurur duyduk. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine, müteşekkir olduk. Aynı zamanda da böyle mekanlarda Türk taşlarının kullanılıyor olması, Türk ürünlerinin kullanılıyor olması bizim için bir gurur kaynağı. Yani sonuçta böyle bir tarihi mekanda öncelikle, böyle bir tarihi mekanda bu taşın, Denizli taşının, bir Türk taşının kullanılıyor olması bizim için bir gurur kaynağı. Ev. Şimdi her tarafı gezdirmemişlerdir bize.
Bu onların kendi evi değil mi abi?
Tabii tabii kendi evi, kraliçenin verdiği. Şirketimiz aslında İngiltere'de kuruldu. Biz İngiltere'de bu işlerin yani doğal taş tedariği yaptık. Bütün dünyadan malzemeler İngiltere'ye gidiyor. Orada depolarımız vasıtasıyla 200 civarında dağıtım noktasından dağıtılıyor. 2011 yılında, 2010-2011 yılında burada fabrika kurduk Denizli'de. Kurduğumuz fabrika vasıtasıyla da bazı ürünleri kendi ürünlerimizi üretip İngiltere'de ve diğer başka ülkelerde, Amerika gibi, Kanada gibi, Avustralya gibi ülkelerde de dağıtımına başladık. İhracat yapılan pazarlarda faaliyet gösteren bir iş dergisi tarafından bize 2020 yılının en iyi taş tedarikçisi, en iyi doğal taş tedarikçisi ünvanı verildi, ödülü verildi. Bundaki en büyük neden bizim Ar-Ge faaliyetlerimiz sonucunda ortaya koyduğumuz ürünlerle alakalıydı. Bazı ürünleri, bazı ürün gruplarında dünyada kimsenin yapamadığı ürünleri yapmayı başardık. Bu ürüne baktığımız zaman bu ürün 1.2 santim kalınlığında, bu zamana kadar bu ürünü bu kadar ince ve bu kadar büyük ebatta kimse üretememiş.
O yüzden Bu gördüğünüz hat dünyada sadece bizde olan, bizim tarafımızdan üretilen ve içerisinde bir takım dünya patentlerinin sahip olduğu bir hat. Dolayısıyla bu hat vasıtasıyla ürettiğimiz ürünler başkaları tarafından üretilmediğinden dolayı biz bu hat sayesinde başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Burada kendimiz yapıyoruz. 2017 yılından beri burası bizim Ar-Ge merkezimiz. Sanayi Bakanlığı'ndan tescilli Ar-Ge merkezinde biz şu anda 15 kişi, 10 teknisyen, 11 teknisyen, 4 mühendis olarak çalışmaktayız. Burada yaptığımız şeyler hem mevcut makinelerimizin revizyonu hem de olmayan makinelerin imalatı.
Tamamdır.
Bu gördüğünüz taş bu zamana kadar ince kesilip fayans haline getirilememiş bir taş. Biz bunu kendi Ar-Ge merkezinde yaptığımız ve içeride kurduğumuz dünya patentli olan sistemimiz sayesinde ince bir şekilde büyük ebatlarda keserek fayans dediğimiz fayans haline getirerek şu anda tamamen ihraç ediyoruz.